Gerçeğin ve yıldız analizinin mabedine hoş geldiniz. Türk Sırları. Oyunculuğun karmaşık evreninde oyuncunun zanaatı ile kendi ruhu arasında görünmez, neredeyse uhrevi bir çizgi vardır. Peki ya bu sınır, spot ışıklarının parıltısı ve milyonlarca meraklı gözün baskısı altında parçalanırsa ne olur? Bugün sadece Kuma dizisinin setinin temellerini değil, aynı zamanda yıldızları Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz arasındaki ilişkinin de temellerini sarsan bir depremin merkez üssüne dalıyoruz. Profesyonel bir dönüm noktası olması gereken, lirik ve teknik beceriyle dolu bir öpüşme sahnesi, sektörü şaşkına çeviren bir insan krizinin katalizörü haline geldi. Burada basit bir set anlaşmazlığını anlatmak için değil, bir çöküşün anatomisini çözmek için bulunuyoruz. Emre'nin öfkesinin, Aybüke'nin stratejik sakinliğinin ve İstanbul'un en gizli soyunma odalarından yayılan fısıltıların detaylarına girmeden önce önemli bir davetim var. Eğer bu anlatısal, analitik ve cesur gazeteciliğe değer veriyorsanız, Türk Sırları'na abone olmayı unutmayın. İdolleriniz hakkında her zaman bilgi sahibi olmak için bildirim zilini açın. Ve eğer bu projenin koruyucusu olmak ve kameralar kapandıktan sonra neler olduğunu ortaya koyan özel içeriğe erişmek istiyorsanız, hemen katıl butonuna tıklayın. İyi olarak desteğiniz, başkalarının susturmaya çalıştığı hikayeleri araştırmaya devam etmemizi sağlıyor. Şimdi sessiz olun, çünkü asıl drama daha yeni başladı. Kuma'nın yapımcıları, Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz arasındaki öpüşme sahnesinin sezonun duygusal doruk noktası olacağının her zaman farkındaydılar. Haftalarca hazırlanmış, mutlak bir profesyonellik ortamında prova edilmiş ve orada bulunanlara göre mistik bir özveriyle çekilmişti. Her iki oyuncu da karakterlerine öyle bir iştahla dalmıştı ki, teknik ekip bir an için prova edilmiş bir koreografiye tanık olduklarını unutmuştu. Bir ışık teknisyeninin sözleriyle, aralarındaki kimya sadece kurgu olamayacak.